Yaso'nun mutfağına hoş geldiniz. Bugün ıspanak salatası yapacağız. Malzemelerimiz ıspanak, maydanoz, dereotu, e, ceviz, nar ekşisi, zeytinyağı, bir tane havuç, pancar, e, ve taze soğan. Bir tane de limon gerekli. Bunu limonun hem kabuğunu kullanacağım hem suyunu kullanacağım. Arzu ederseniz de kırmızı pul biberi lazım. Ispanaklar kuzu ıspanak olursa çok daha iyi olur. Ispanakları ben elimle koparmayı tercih ediyorum vitaminleri gitmemesi için. Siz arzu ederseniz kesebilirsiniz ama vitamin açısından metal değmezse çok daha iyi olur. Ispanaklarımı hazırladım. Şimdi e, pancarımı rendeleyeceğim. Pancar çiğ bir pancar, haşlamadım. Çok güzel yakışıyor. Eğer e, midenizde bir sıkıntı yoksa çiğ olarak tüketebilirsiniz. Arzu ederseniz hafif haşlayarak da tüketebilirsiniz. Havucumu da rendeledim. Şimdi limonun kabuğunu biraz rendelemek istiyorum. Taze soğanlarımı doğradım ben ufak ufak. Maydanoz ve dereotunu da koyuyorum. Şimdi zeytinyağını, nar ekşisini, limonunu, tuzunu size kalmış ne kadar koyacağınız, kırmızı pul biber. Bunları iyice birbirine geçmesini istiyorum tatlarının. Sosu iyice karıştı birbirine. Salatamıza döküyorum. Sos iyice karıştı. Şimdi servis tabağıma alacağım. Yaklaşık iki yüz elli gram kuzu ıspanak var burada. Yeterli oluyor. Şimdi üstüne cevizimi koyacağım. Oldukça lezzetli, bir o kadar da besleyici bir salata oldu. Umarım denersiniz, beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.